Kahramanmaraş Mehmet Gümüşer Anadolu Lisesi öğrencileri, Kayseri'de düzenlenen masa tenisi bölge turnuvalarında bronz madalya elde etti. Başarılı sporcular, Mehmet Gümüşer Anadolu Lisesi konferans salonunda düzenlenen özel etkinlikte madalyalarını aldı.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bizi çok mutlu ettiniz. İnşallah Türkiye Şampiyonası'nda da hem ilimiz adına hem de okulumuz adına daha güzel başarılara imza atıp temsil edeceğiz. İnşallah.
Törene İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf KAHRAMAN, Dulkadiroğlu İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Mart ve Eğitim Gönüllüsü Süreyya ERDOĞANYILMAZ, öğretmenler ve öğrenciler katıldı.
Güzel bir müzik dinleti sonrasında yine güzel bir başarıyla okulumuzun adını duyuran, ilimizin adını duyuran kıymetli evlatlarımıza ödül takdim etmek ve sizlerle hasbihal etmek üzere bir aradayız. Hoş bulduk.
Değerli İl Milli Eğitim Müdürüm, ayaklarınıza sağlık, bizi kırmadınız. Bu güzel günde, heyecanlı günde heyecanımıza ortak oldunuz. Bu o kadar güzel bir şey ki bunu o, bizi çocuklarımız onure ederek o heyecanı tattırdı. Mehmet Gümüşer Anadolu Lisesi olarak çocuklarımı kutluyorum, hocalarımı kutluyorum. İnşallah Türkiye finaline çıkacağız. Ben de çocuklarımla beraber olacağım. O zevki, o heyecanı tadacağız ve madalyayla döneceğiz inşallah. Tekrar çocuklarıma teşekkür ediyorum.
Eğitim Gönüllüsü Süreyya ERDOĞANYILMAZ başarı gösteren öğrencileri tebrik etti ve çeşitli hediyelerle ödüllendirdi.
Çocuklarıma nacizane küçük bir hediyem var. Kabul ederlerse çok mutlu olurum. Bu madalyanın şehrimize, okulumuza gelmesi için çok fedakarlıklarla, çalışarak, antrenmanlarla bize bu sevinci, mutluluğu yaşatan hocamız.
Aksu Haber'e özel açıklamalarda bulunan İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf KAHRAMAN, "Öğrencilerimizin başarılarını tebrik etmek için bir araya geldik" ifadelerini kullandı.
Kahramanmaraş'ımızın saygın ailelerinden, Gümüşerlerden Mehmet Gümüşer adına yapılmış Mehmet Gümüşer Anadolu Lisemizdeki öğrencilerimizin Başarılarını tebrik için bir araya geldik ve öğrencilerimizle beraber turnuvada başarılı olan öğrencilerimize madalyalarını ve hediyelerini takdim ettik. Tabii başarı güzel şey. Öğrencilerimizin başarılarını hep beraber arkadaşlarıyla, öğretmenleriyle, idarecileriyle, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'yle beraber yaşamak için onların başarılarını tebrik etmek için bir araya geldik. Öğrencilerimizin başarılarını ayrı ayrı tebrik ediyorum. Her birinin içerisindeki cevheri, yeteneği, kabiliyeti ortaya çıkarmak için gayret sarf eden öğretmenlerimize sizler aracılığıyla ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu vesileyle de hem Aksu T V izleyenlerine hem kahraman şehrimizin vatandaşlarına ayrı ayrı teşekkür ediyor. En güzel günlerin kendileriyle olması temennisiyle iyi günler diliyorum.
Eğitim gönüllüsü Süreyya ERDOĞANYILMAZ ise Aksu Haber'e yaptığı açıklamada, "Şehrimize bronz madalya getiren öğrencilerimiz adına çok mutlu olduk ve gururlandık" ifadelerini kullandı.
Heyecanlıyım, gururluyum, mutluyum. Çocuklarımın Kayseri'de oynanan masa tenisi finallerinde şehrimize, okulumuza bronz madalyayla dönmeleri, inanın Mehmet Gümüşer Anadolu Lisesi olarak e, çok mutlu oldum, gururlandım. E, İl Milli Eğitim Müdürümüz, Şube Müdürümüz bu sevincimize ortak olmak için küçük bir e, toplantı şeklinde, motivasyon şeklinde bir beraberliğimize eşlik ettiler. İnşallah on üç Şubat'ta Aydın'a gideceğiz. Ben de eşlik edeceğim onlara. Tekrar madalyayla dönmeyi umut ediyorum. Çocuklarıma tekrar teşekkür ediyorum. Hocalarıma, müdür beye sağ olun.